Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet kıymetli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz diyorum. Bu videomuzda Medine'de yaşanan çok özel bir durum var. İngiltere'de yaşayan bir amca, yaşlı bir amca Medine'ye gitmek istiyor ve Medine'ye gittiğinde yaşadığı olağanüstü bir durum var. Bundan bahsedeceğim. Konuya geçmeden önce şöyle herkes bir videomuzu beğensin. İngiltere'de yaşayan bu bey amcamız, ekranda da görüyorsunuz, kendisinin bizatihi fotoğrafıdır. İngiltere'de yaşayan bu adam Ramazan ayında valizi, uçak bileti ve tevekkülden başka hiçbir şeyi olmadığı halde Medine'ye gitmeye niyet ediyor ve Medine'ye gidiyor arkadaşlar. Hatta kendisine hiçbir şekilde bir otel dahi ayarlamamış. E, maddi olarak biraz sıkıntısı da var. Yani bütçesi yok. Sadece uçak bileti almış. İşte vizesini falan ayarlamış ve Allah'a tevekkül ederek yola çıkıyor. Otel bile ayarlamıyor. Ayarlayacak durumu yok. Sonra Medine havaalanına girince, uçaktan inince bir adam yanına geliyor ve onu karşılıyor. Bakın olaya bakın. Buradan sonrası çok önemli. Bir adam onun yanına geldi ve onu tuttu. Beni takip et ey amca dedi. Beni takip et ve başka bir şeye karışma. O adamı takip etti bu yaşlı amca. Kendisine güvendi. Sonuçta orası Resulullah'ın şehri Medine. Kendisine güvenerek onu takip etti ve onu lüks bir otele götürdü. Lüks bir otele yerleştirdi ve yeşil kubbeyi işaret ederek o yaşlı adama şunları söyledi karşılayan adam. Vallahi kim olduğunu bilmiyorum ama geçen gece bir rüya gördüm ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sana iyi bakmamı söyledi şeklinde adama bir şey söylüyor. Böyle bir söz söylüyor ve adamcağız şok oluyor tabii. Belki o an hüngür hüngür ağlamıştır. Yani elimizde bir video yok. Bu olay yaşanıyor. Medine'de e, sosyal medyaya düşüyor. Sosyal medya tarafından çok paylaşılıyor ve sonra dünya gündemine düşüyor arkadaşlar. Yani bakın görüyorsunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir e, sevdalısı için nasıl da yine kendi yaşadığı Medine halkından birisinin rüyasına geliyor ve ona Allahu alem Efendimiz şöyle demiştir. Mesela adamın ismi Ahmet. Ey Ahmet, beni sevenlerden bir dostum gelecek. Git onu hava alanında karşıla, ona iyi bak, onu iyi karşıla, iyi ağırla. E, muhtemelen arkadaşlar bu adamın fotoğrafı da gösterilmiştir rüyasında ki yoksa nasıl Direkt adamı bulabilecek. Adamı görür görmez zaten tanıyor onu karşılayan kişi ve adamı alıyor, doğruca otele yerleştiriyor. Güzel bir şekilde ihtiyaçlarını karşılıyor ve diyor ki vallahi ben seni tanımam etmem bilmem ama Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dün gece rüyama geldi ve seni karşılamamı emretti. Sana güzel davranmamı emretti. O yüzden e, senin kefilin, vekilin burada benim diyor ve onu güzel bir otele yerleştiriyor. Gerçekten muazzam ötesi bir durum. Allahü Teala herkese nasip etmiyor böyle şeyleri ama Resulullah aşkıyla yanıp tutuşan gönüllere böyle güzellikler nasip olabiliyor bazen. Medine'de birçok böyle güzel olaylar yaşanmış tarihte de mesela Bosnalı bir meczubun hikayesi vardır. Bosna'da yaşayan bir meczup sarhoş, ayık gezmezmiş hiç. Ama Peygamber Efendimiz'i de çok severmiş. Yani keşke Peygamber Efendimizin zamanında olsaydık, onu görseydik diye iç geçirirmiş. Efendimizin hayaliyle yaşarmış. Bir gün yaşadığı köyde muhtar köy halkından Umre'ye gitmek isteyenlerle otururken muhtar da Umre'ye gidecek veya gitmeyecek, tam bilmiyorum orasını. Umre'ye gidecek olan insanları derlemeye, toplamaya çalışırken e, bu Bosnalı Mestan da muhtara e, yalvarıyor. Beni diyor Efendimiz'e gönder. Beni Efendimiz çağırdı. Efendimiz'e gönder. Sonra muhtar da tabii ilk zamanlar meczup olduğu için ya git başımdan falan diyor. Sonra tabii çok ısrar ediyor bu meczup e, Bosnalı Mestan. Ruhu da şad olsun. Sizler de Fatiha okursunuz inşallah. Sonra muhtar bir şekilde yolunu buluyor. Bosnalı Mestan'ı Medine'ye yollamaya karar veriyor. O Umre kafilesiyle beraber. Sonra Bosnalı Mestan Medine'ye varıyor. Medine'ye daha ilk varır varmaz valizini, eşyasını falan unutuyor her şeyi ve Efendimizin kabri şerifine, Ravza-i Mutahhara'ya doğru koştur koştur, ağlaya ağlaya Efendimizin huzuruna varıyor. Ve orada saatlerce, diyorlar ki saatlerce ağlamış, hüngür hüngür ağlamış. Bu nasıl bir kalp, bu nasıl bir aşk? Oradakiler bile hayret etmiş. Ee, sonrasında tabii Medine'de görevliler, askerler artık yeter diyerekten e, Bosnalı Mestan'ı oradan çıkartmak istemişler. Bosnalı Mestan öyle bir tutunmuş ki Ravza-i Mutahhara'nın o demirlerine öyle bir tutunmuş ki ellerini ayıramıyorlar. Sonra tabii oradan çıkartmak istemişler. Askerler artık ikna etmeye çalışıyorlar. E, münasip bir dille veya artık nasıl bir üslupla çıkartmak istiyorlarsa Sonra Bosnalı Mestan, hayır ben onun misafiriyim, beni buradan ayırmayın, efendimden beni ayırmayın. E, yalvarıyor, yakarıyor askerlere. Tabii askerler dinler mi? Hayır, dinlemezler. Oradan uzaklaştıracaklar, kafalarına koymuşlar. E, sonra Bosnalı Mestan, e, efendim diyor, ben senin misafirinim. Beni senden diyor ayırmak istiyorlar. Beni senden koparmak istiyorlar. Buna izin verme ey Allah'ın Resulü diyor. Sonra Bosnalı Mestan sessizleşiyor arkadaşlar. Öyle sessizleşiyor. Elleri de o kadar tutmuş ki demirleri, böyle artık parmaklarına geçmiş o demirler. O kadar sert tutmuş. Tabii zaman geçtikçe e, salmaya başlamış kendisini ve sonra yere yığılıyor. Bir kontrol ediyorlar. Hemen yetkili kişilere haber veriyorlar. Ambulans falan geliyor. Bakıyorlar vefat etmiş. Yani o kadar Efendimiz'e yanmış ki kalbi o kadar Efendimizin aşkıyla doluymuş ki orada Efendimizin manevi huzurunda ruhunu teslim ediyor arkadaşlar. Yani herkese nasip olmuyor böyle güzellikler ama Allah Resulü'nün aşkıyla yanıp tutuşanlar böyle güzel hadiseler yaşıyorlar. Ve Bosnalı Mestan da yine çok sevdiği peygamberinin yanına defnediliyor. Yani yan tarafında hemen Cennetül Baki mezarlığı var. Medine'de Ravza-i Mutahhara'nın hemen yan tarafında bir yerde, çok yakın mesafede. Orada nice sahabe-i kiram yatıyor, nice Efendimizin ailesinden insanlar yatmakta. Yani orada vefat edince zaten oraya defnediliyorsunuz arkadaşlar. Efendimiz'e komşu oluyor. Efendimiz'den böylelikle hiç ayrılmıyor Allahu alem. Bunlar çok güzel şeyler. Bu İngiltere'deki amcamızın yaşadığı olayda gerçekten çok muazzam. İnsan dinlerken veya okurken bu hadiseyi, yaşanılan bu olayı okurken çok duygulanıyor. Ben de ilk okuduğumda çok duygulandım. Çünkü dünya gündeminde şu an bu aralar. Ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah sizlerin de gönlüne, kalbine dokunmuştur. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum kısmına bir amin yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.